Yerine.
Ne yapıyorsun Mari?
Hava sıcak bu bu he?
Ne yapıyorsun öyle?
Ama yerleriyim baksana, yetmiyor bu bile yetmiyor.
Eve kuş olmuşsun, kanatlanmışsın ya.
Abi kanatlanmaya bırak yaprak kıpırdamayı. He Bahar, güneş yere mi düştü yoksa söylesene bana. Abi nasıl sıcak bu böyle? Günahımız neydi? He?
Fatih kokmuş buraya saçmasana.
Çok mu günahımız vardı acaba?
Bilmiyorum. Güneş patlaması.
Ama niye konuşmuyorsun Bahar? Allah benim güneşten sıcaktan dili tutmuş yere dili. Tövbe estağfurullah. Faradım.
Soldan, soldan, soldan.
Vallahi faradım, soldan mı gelirler sağdan mı gelirler Kinaye abla bilmeyin. Aman terliyim, olduğum yerde çeşme gibi akayım.
Ay.
Ama Paşa Bahçe sanki içime girmiş.
Eyvah eyvah.
Öf. Aman ya Rabbül Alemin.
Yaprak kımıldamıyor.
Allah herkese yardımcısı olsun.
Oğlum burası serin.
Yaprak hiç kıpırdamayın.
Pervanen yetmiyor mu?
Ama yetmiyor baksana, anca o vantilatör almak lazım büyüklerde.
Haydi. Eviniz hamam gibi. Burası gene iyi.
Ama gene dışarısı da sıcak esmiyor ki hiç.
Ama yukarıda duramadım sıcak.
Yok. Allah herkese yardımcısı olsun.
Amin.
Nefesim
Amanın küsme.